Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Tekrardan selam gençler. Bugün sizlerle yeni bir Black Mesa bölüm on beş videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, ne yapacağız? Önce rızıklarımızı toplayacağız. Neden? Çünkü rızıklar çok önemli. Armorlar çok önemli. Ee, Annos Bey'e buradan selamlar. Ondan sonra şu dayımı vurmadan ee, işlem yapacağız falan. Dur lan, can da alak. Bir sürü böyle can varmış. Burayı zaten Half-Life birden hatırlıyorsunuzdur. En azından benim videom için konuşacağım. Oo, dışarıda birisi akıyor. <laughs> Benim videom için konuşacağım. Ee, ben benim videoda bu alana girip sürekli şu hıyarı vurup sana lan şu hıyarı vurup ondan sonracığıma sürekli bu oyunu baştan çevirten bir insanım şahsen ben. Allah'tan ee, işte Half-Life birde böyle bir muhabbet olduğunu bildiğimizden ötürü şey yapmadık. Neyse, videonun başında hatırlatıyorum. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ayrıca de yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi, ayrıyetten de açıklamalar kısmında Instagram olsun, Kick olsun takip etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Oh, çok hızlı giriş yaptım, yoruldum. Videonun girişlerini hala tutturamadım. Ortaya karışık da merhabalardır, selamdır falan filan diye girmeye çalışıyorum. Bilginize olsun. Ben bu dayıyı öldür, e, öldürünce sıkıntı yaşıyor muyduk ya? Bir deneyeceğim. Merhaba. Yaşamıyormuşuz. Ama galiba yaşayacaktık değil mi? Yaşamıyorsak güzel. Ben çünkü yaşıyoruz diye hatırlıyorum. <laughs> İnşallah yaşamayız. Çok özgüvenli vurdum çünkü. Hmm. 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 Bu kapı açılmayacaksa niye var? Çünkü merdiven koymuşlar. Merhabalar. Bö. Yakalayın şunu, hiçbir şeyin kalmadı. Kime diyorsun lan bok kafa? Bana mı diyorsunuz lan? Ha, küfür etmezsen sevinirim kral yani. Burada çoluk çocuk da izliyor. Öldüm. Böyle mi olması gerekiyordu lan? Automatic medical system, system bir şeyler diye. Neyse. Böyle değilse de biz artık bu yoldan ilerleyeceğiz. Paşa paşa. Hemen hemen böyledir ya. Aynen. Bir de düşmemiz gerekmiyordu büyük ihtimalle. Ben yavaşlatarak düşmem gerekiyordu da. İşte kalas ben olduğum için direkt zıpladım aşağı. Burası Half-Life ikide de yok muydu? Half-Life ikide mi vardı veyahut da? Ben sanki bu alandan sonra şeye gidecekmişim gibi hatırlıyorum, böyle büyük bir binaya. Mi? Merhaba. İyi, tekte gidiyor ha.
Önümüze gelene olmadı. Dur lan, iki mermim kalmış. Bak o kadar armor topladım. Boşuna mıydı dayı? Arkamda biri var mı? Var. Tut bakalım. I'm pro guys. Yeah motherfucker. Tabi. Eski F P S'çilerden kim kaldı dayı? Bir Annos, iki ben. Bu ne lan? Ya onu sok cebine ya. Anladığım kadar. Kral sorry. Affetmem. Hepinize bomba lan. Bu saatten sonra gevritesi yok. Yalnız ben nereye düştüm? Hangi tarikata geldim? Kafana sokarım ha mermiyi. Bu nasıl bir ortam? Her şey var lan burada. Ne ararsan var. Elektrik var. Getirme getirme dayı getir. Bu herhalde getirmeye devam edecek. Aynen bu getirmeye devam edecek. O yüzden benim bir an önce buradan tüymem lazım. Hay bacağıma sıçayım. Kendime attım oğlum. Şimdi ne yapacaktık ha? Evet evet. Ben bu alanı geçtikten sonra gitmem lazım. Çünkü anladığım kadarıyla. Merhaba dayı. Ne yapıyor lan? Bomba atmak için biraz erken davranmadım mı be kral? Ne bunlarda niye bomba yok? Aç kapıyı Veysel Efendi, yok açmam diye. Şu kapıyı açabiliyoruz mu Veysel Efendi? Peki bunu kapatabiliyoruz mu Veysel abi? Yok. Birisinin bacağı kalmış lan burada. Tutmak ister misin? Tutmak istermiş. Öyle bir info geldi bana. Oo bak güzel güzel. Direkt tazeleniyor. Yani e, mermisi şarjör doluyor. Konuşamadım lan. Alttan Türkçe çeviri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şaka şaka. Sonra beklersiniz falan, birisi ciddi alır sonra aşağıya yazar. Ben niye kapatamıyorum bu kapıları? Kapıyı da kapatamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Ben ne anladım bu işten. Ne oldu lan? He? Patlamışsınız. Herhalde böyle böyle vuracağız. Oha kafama geldi. He bunu mu sokacağız? He böyleli. He.
Tut bakalım. De ben niye bunu öldürmeye <laughs> çalışıyorum oğlum bunu ilkel yollarla? Benim modern sistem olarak şeyim var ya. Daha deminki alan mı lan orası? Evet. Benim o kadar füzem var. Ben niye onlarla öldürmüyorum da? Gelsene bir, bir şey soracağım sana. Ben buradan çıkmadım. Ha, buradan çıktım. Garip garip işler ya. Ne oldu pok kafa seni? Sırf kapıyı açabilmek için mi uğraştım ben şimdi o kadar? F altı. Bu arada güvenliğe harbi gerek yokmuş. İçinden geçtik, kimse de sormadı güvenlik nerede diye. Ki güvenlik zaten o uçağın geçtiği alan vardı ya, kesin ölürdü. Kesin patlardı Allah'tan. Merhaba. Bu arabada patlıyor mu? Hocam ben deliyim. Ben biraz deliyim. Tamam. Vallahi şu P yazısını bile patlatırım, dokunmayın bana. Galiba gazı bitti. Pıs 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 yaptı. Bu kapı açılıyor mu? Yok. Dayı kalk kalk geldik. Sen nasıl yaşadın lan? Ben o kadar ateş ettim. Wow. Oo. Yürü uzaklaş. Herhalde sen... Ya bak oğlum şu şeyi ayarlayamıyorum bir türlü. Bu çok kolay ölüyor ha. Bu normal Half-Life birde böyle değil de. Herhalde kullanıcı yorumlarından sonra değiştirmişler. Bayağı zor ölüyordu bana kalırsa. Ben öldüremiyordum yani. Kapı niye kilitli? Ulan orada o kadar çalışma dönüyor burada. Nasıl kapı kilitli kalabiliyor öyle? Hmm. Herhalde arkadan mı gideceğiz? Nereden gideceğim oğlum ben? Ben nereden geldim lan buraya? Arkadaşlar sırtım ağrıyor. E kapı bir tek orada var. Yukarı mı çıkmam lazım? Acaba? Ee, evet. Sırtım ağrıyor. Ha evet evet yukarı çıkmam gerekiyor. Bakın nasıl da bildim. Tabii. I'm pro. Oh yeah. Canım yanıyor. Canım yanıyor. Bunu kullanarak yukarı çıksam olmuyor. Geçen e, çarşamba günü videosu gelmemesinin sebebi de ben biraz kızardım da arkadaşlar. Kızarmış tavuğa döndüm. Kıpkırmızı oldum. Pazartesi günü denize gitmiştim. Orada biraz e, yanmayı fazla kaçırmışım. Fazla kaçırmamışım. Direkt güneş oldum ben. Güneşten dedi ki güneş, ben sana etkimi <laughs> de diyorum. Dedim oley gönder bana. Sonra ben güneş oldum. Ee, sıçtık. Sonra bokum çıktı işte. Öyle böyle değil. Bayağı acı çekiyorum. Şu an Cuma'nın sabah gecesi. Aynen. Perşembe gecesi yani. Cuma'ya yeni başladık olarak söyleyeyim ben size. O an çekiyorum ve hala aynı. Acı hiç de geçmiyor. İnşallah geçecek. Merhabalar. Kafama neden yaptım bunu? Rahat bırakın lan çocuklar. Rahat bırakın lan. Oğlum seni sizi koruyorum ya. Öldün değil mi? Ah salak sen. Ha! Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. <laughs> Ha, gördünüz mü? Tek kişi iki grubu nasıl da hemen halletti. <laughs> I'm Gordon Freeman. İçinizden geçerim. Telefon kapanmış, tamam açtık. Orada bir şey var. Can görüyorum. Ve alıyorum. Çok saçma. O kadar şey parçalıyorum, kilit kıramıyorum abi. Birisi bana... Ha, zıplatmıyormuş. Ee, bana birisi şey hediye etmez mi be? Ha? Berlangolo. Ne denirdi ona? Ee, V R. Half-Life Alyx'te oynarız falan. Ha, ne dediniz bu iş? Ben bu arada böyle mi kıracağım bunu acaba? Yüksek voltaj mı diyor? Diyor. Evet, yüksek voltaj diyor. Benim buradan mı geçmem gerekiyor? Allah Allah. Merdiven gördüm. Ha. Bir şey eh mi dedi? Ya küçük böcükler. Isırıyor lan hala. Ben galiba burada zorlanmıştım değil mi? Sanırım burada zorlanmıştım. Half-Life birde bayağı uğraşmıştım hatta. Evet, burada zorlanmış olabilirim. Ee, evet. Sanırsam buraydı arkadaşlar. Çok sinir ve kanser ve bak kıçımdan bir şeyler çıkacak gibime geliyor. Oğlum bu nasıl bir yer? Yapışkan yapışkan hissettim, içimde hissettim ha. Ne sövüyorsun lan puşt?
Yeah, yeah. Quiet.
Ses yapma ama. Bağıra bağıra konuşuyorsunuz oğlum.
Aha düşeceğim galiba. Aha da düştüm. Beni nasıl hala duymadılar bunlar? Bence... Aha. Merhabalar. Ne yaptınız? Ben geldim. Oğlum tüm bu planı yapan ikiniz miydiniz? Ben sizden mi korktum yani? Allah beni daş etmesin yani. Neyse şuradan böceklerin almış olduğu canları alalım yere. Aa, çok şey kaldım herhalde. Kambur. Sırtım ağrıdı. Lan gitsene. Sizin gibi hain askerler yüzünden zaten adamlar ele geçiremedi burayı. Şimdi tüm kapıları deneyeceğim. Ama bildiğim kadarıyla şöyle bir delik açılıyordu, ben oradan... He. Yani şöyle bir şeydi evet. De. Bir yer açılıyordu eminim. Bir yere dokunduğumda mı patlıyordu? Bir şey oluyordu. Bunu da açacağız. Kaldıracağız yani. Bir yere patlatmaları gerekiyor bunların ya. He, kapı var. He tamam. Bak okey. O patlayacak, orası yarılacak falan. Sonra ben tepeden çıkacağım oraya. Merdiveni kullanabiliyor muyuz? Evet. Merdiveni kullanabiliyoruz zaten. <laughs> Hocam. Heh. Canım hocam. Canım hocam. Bal hocam. Lan yardım edin bana. Burada herhalde biraz da sniper mı oynuyorduk? Ben galiba oyunu komple unutmuşum. Yeah yeah open fire. Bekle ben şimdi sana göstereceğim open fire'ı. Kim sıkıyor lan bana başka? Bir yerlerden arkamdaymış hıyar. Kafamı sarsın köpek. Adam sen bak lan buraya. Ölsene. Acı çekiyorum diyor. Bir şeyler diyor. Acı, kan, vahşet. Dokunmayın lan. Armor'u yeni almışım. Heh. İşte aradığımız şey ya bu. Savaş efekti ya. Hissi bu ya. Oha birisinin bacağını yine bu. Ya kral. Kralım. Nereden geleceğiniz?
Öteki de öldü mü? Bir tane daha vardı. One more vardı bunların. One more. F altıya bas kral. Bastık mı? Bastık. Güzel. Ee, peki şey kaldı mı? Lootlamam gereken bir yer yok. Tutan aşk olsun lan. Aha da yardırıyorum. F altıya basayım ya. Sus lan. Şu an arkadaşlar gerçek savaşın içinde. Gerçek savaş ne lan? Şu an ciddi ciddi savaşın içindeyim. Açın kapıyı. Duyan birisi var mı? Hemen desteğe ihtiyacım. Ya kral gerçekten mi ya? Ben o kadar şeyle böcükle savaşıyorum. O kadar askerle savaşıyorum. Professional bir de. Gelmiş beni öldürebileceğini... Ya ne, ne, ne kadar komik bir durum bu ya. Bana hakarettir bu. Hakaret de ben nereden gideceğim şimdi? Şu alanı geç. Şurada gizli bir yer mi var? İyi. Aa varmış. Bu ne lan? Yalnız galiba elliyorlar orada askerler ha. Ben yokum. Ben aslında yokum. Ben aşağı mı ineceğim buradan? Oğlum nereye düştüm ben? Half-Life birde böyle bir şey yoktu bak bu arada. Half-Life bir e, daha böyle elit bir yerde. Ben kabul etmiyorum bunu. Birisinin ayağını aldım. Merhaba balım. Bana birileri sıkıyor ama. Ne istiyorsun lan? Top top. Saldır kral. To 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 to. Bak bunu kullanmayı çok seviyorum ya. Saldır saldır. Tıks tıks tıks. Öldürmen gerekiyor şu an. Geri zekalı bunu. Nasıl ama taktik he? Bu arada burada patlayıcılar varmış. Hiçbirini de kullanmadım. O daha demin burası var ya. Üü. Kan gövdeyi, gövde kanları, bacaklar, ayakları. Herkes birbirini götürüyor diye. Korumak ister misin beni balım? Hızlı. Hızlı. Ben şurada biraz hızlı toplayayım diye bakıyorum da. Bu ne? Bu ne lan? Birisinin silah ucu düşmüş. Şunu alırsak güzel. Armor. Burayı zaten yakmışlar sağ olsunlar. Burada bir şey var mı? Bunlar açılıyor mu? Yok. Bu ne? Yok. İyi, toplayacak rızık kalmadı herhalde. Ben buradan save'i basayım. Buradan da bir şey çıktı. Çıkamıyor mu ben? Hı.
İyi, ciddi bir maç dönecek herhalde burada arkadaşlar. O yüzden ben şunları alayım. Tam şurada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Neden? Çünkü sırtım ağrıyor. Daha fazla dayanamayacağım. O yüzden daha gerek yok. Bana kalır ise. Neyse. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi, ayrıca de kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.